Merhaba dostlarım, ben lREDl GAMER. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Yani premium çekilişiyle alakalı. Tuğrul Kılıç denen arkadaşım, benim arkadaşım. Videonun altına benim sizi dolandırdığım, 1000 abone olunca sizi kazıklayıp vermeyeceğimi söylemiş. Kardeşim öyle bir şey yapmıyorum. Sadece 10.000 abone, birisinin kanalına 10.000 abone yaptırmaya çalışıyoruz topluca, herkes birlikte. Yani bunu kafandan sallama. 50 abone olduğunda çekilişimiz olacak. Şu anda 37 kişi abone, 37 abonemiz var. 50 abonede çekilişimiz olacak. Bu kadar basit. Ben size bunu anlatamıyorum. Arkadaşlar, premium çekilişine katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında linkini vereceğim. Buranın altına Skype'ını yorum olarak yazıp abone olup videoyu beğeniyor. Bu kadar. Yani Tuğrul, bunun neyini anlamıyorsunuz, anlatamıyorum. 50 abone oldum mu başlayacak. Bu kadar. Yani ayıp ediyorsun. Senin MineSwitch adlı kanalını ben kötülesem olur mu? Tövbe ya. Ama oğlum, benim kanalımı kötülerseniz görürsünüz evinizin amını. Yeter lan. Neyse gençler, sizi de rahatsız ettim, kusura bakmayın. Benim de oyunum yükleniyor. Dur lan, nerede? Aha da burada. Seri Sam oynayacağız. Size torrentten oyun indirmeyi ve oyunları yapmayı, mesela Daemon Tools'u yapamayan arkadaşlarımız için bir program daha var. PowerISO falan. Onları göstereceğim. Oyunumuzu izlesin. Onların videosunu çekeceğim. Kaçmış lan yüzde? Neyse %79. Neyse arkadaşlar, çok sinirliyim bugün. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.